Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar, sevgiler. Ayrıca bu videomu tesadüfen izleyenlere de merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce hatırlatma videomuzu izleyelim, sonra videomuza geçelim.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gereğini yapmışsınızdır. Bütün gazeteler, Türk medyası Erdoğan'ın Amerika gezisinden bahsediyor bugün. Elon Musk'la görüşmüş ve Elon Musk'ın nasıl çocuğuyla beraber görüşmeye geldiğini, Türk evinde görüştüğünü, Ahıska Türklerine vatandaşlık vermesi, kimlik vermesi gibi konular. Yani Erdoğan'ın attığı her adım takip ediliyor oradaki gazetecilerimiz tarafından. İlginç olan ise Elon Musk'ın çocuğuyla beraber gelmesiydi oraya. Bilmeyenler için de hatırlatma yapmak isterim. Elon Musk'ın 10 çocuğu var. 10 çocuğundan bir tanesini getirmiş. Zannedersem 3-4 yaşında bir çocuk. Fotoğraflardan anladığım kadarıyla Erdoğan ona bir top hediye ediyor. Dış basına göre ise Erdoğan Elon Musk'tan Türkiye'ye Tesla fabrikasını kurmasını istemiş. Bunlar doğru olabilir, hiç itirazım yok ama karşılıklıdır bunlar. Nelerin pazarlığı yapılıyor. Elon Musk bedavaya da gelip para kazanmayacağı yere hayır kurumu olmadığı için öylesine fabrika açmaz. Onun da herhalde bir kazancı olması lazım. Bir şeyler koparmaya çalışıyor olabilir. Öyledir zaten. Belki çocuğu ile beraber gelmesi bir taktik idi. Erdoğan'ın en zayıf yerinden ikna edebilmek için çocuğu da yanına getirmiş olabilir. Paranın dini, imanı, milleti, rengi hiçbir şeysi yok biliyorsunuz. O yüzden böyle görüşmelerde pazarlık ettiğiniz kişinin zayıf taraflarını bilmeniz çok önemlidir. Örneğin Finlandiya'nın eski Cumhurbaşkanlarından ismi aklıma gelmedi şimdi. Bütün devlet başkanlarını saunada ağırlaması, yani saunaya götürmesi, böyle görüşmelerde saunada çok sıcakta onlar gibi, Cumhurbaşkanı gibi dayanamayan diğer devlet adamları ikna çabuk oluyorlardı deniyor. Yani herkesin bir taktiği var. Elon Musk belki de bu taktiği deniyor olabilir burada. Ülkemiz için hayırlı olsun derim. Erdoğan da kurt politikacıdır. Öyle ucuz oyunlara ya da tuzaklara düşeceğini zannetmiyorum. Bugün medyada beni memnun eden bir haber çıktı. Hep zaten geç yapıyoruz ya, Türk'ün aklı ya kaçarken ya da saçarken geliyor. Sansürleyerek bunu söylüyorum. Burada da aynı oldu. Birçok konuda hep öyleyiz. Biz birbirimizi, kendimizi daha doğrusu eleştirmediğimiz için, hep başkalarını eleştirdiğimiz için, hatta eleştiri bile değil o, hakaret ettiğimiz için, suçladığımız için kendimizi nedense unutuyoruz. Hep unutmuşuz. Ben öyle görüyorum. Pasaportsuz demir olmayacakmış. Yani izinsiz vesairesiz. Hani derler ya, merdiven altı terimi bile çıktık bulduk biz. Merdiven altı demir üretimi olmayacak. Merdiven altı üretim diye bir dünyanın dilinde böyle bir terim var mıdır bilmiyorum. Yoktur zannetmiyorum. Çünkü hiçbir şeyi bu şekilde izinsiz vermezler. Maalesef buna yol açan eski liderlerimiz, eski yöneticilerimiz, yetkileri elinde bulunduran herkes ama 7'den 70'e devlet kurumlarında, belediye kurumlarında görev alan öğretmeninden tutun aklınıza ne geliyorsa hepimizde toplumun birçok kesiminde bu maalesef sorumluluk var. Eleştirmediğimiz için çok da geç kalmışız. Ülkemizi imar edememişiz. İmar ve ıslah edemeyince, etmeyince başka şeylerle uğraşmışlar ya da uğraştırılmışlar. Bilemeyeceğim ama sonuçta ülkemizde benim gördüğüm maalesef neredeyse Atatürk'ten sonra yok denilecek kadar hiçbir şey yapılmamış. Kendi işinden başka her işle uğraşmış, başkasıyla uğraşmış. Örneğin öğretmenler, şimdi onlar suçu müfredata falan atabilirler. Öğretmenler de bunun içinde, müfredatı yazanlar da hepsi bir şekilde, ben hedef göstermiyorum. Toptan aynı şekilde eğitimle uğraşacaklarını öğrencilerin kılığıyla, kıyafetiyle, saçıyla, sakalıyla uğraşmışlar. Elbette onlarla da uğraşacaksın ama senin ağırlığın eğitim vermek. Eğitim neredeyse ikinci plana sanki itilmiş. Ben öyle görüyorum. Çünkü hep öyle olmuş.
Üniversite öğretim üyeleri, profesörler vesaireler kılıklı kıyafetle çok uğraşmışlar. Onların zaten haberlerini biliyoruz. Okula almamışlar vesaire etmemişler. O pırıl pırıl gençlerin geleceğiyle oynamışlar. Şöyle ben sormadan edemiyorum. Bunların o kadar çok vakti varmış ki bu işlere vakit ayırabilmişler. Politikaya atılmışlar. Politika yapmışlar. Askere de öyle bakın arkadaşlar. Asker savunmayla vesaireyle uğraşacağını, asayişle uğraşacağını nelerle uğraşmışlar. Yani herkes kendi işini yapsa aslında hiçbir sorun yok. Liyakat diyoruz ya, işte liyakat dediğimiz o. Biz kendimize bakmadan hala da aynı devam ediyoruz. Başkasını suçluyoruz, başkasını görüyoruz, onun hatalarını görüyoruz. Ama kendi hatalarımızın görülmesini istemiyoruz, kişiselleştiriyoruz. Böyle olunca da hiçbir şey meydana çıkmıyor. Yapıcı hiçbir kararlar da alamıyor. Ne politikamız ne hiçbir şey doğru kararlar alamıyoruz diye ben düşünmekteyim. Bilmiyorum. Artık bunlardan vazgeçmemiz lazım. Toplumun yararı için çok şey yapmamız lazım. Avrupalı onu yapmış zaten. İzinsiz, standartsız hiçbir şey üretilmesine, yapılmasına izin vermemiş ve onu yapacakları dahi eğitmiş, bir temizlikçi dahi eğitilir burada. Biz küçük görmüşüz, bilmiyorum ne görmüşüz, hiç bunları düşünmemişiz. Bu işleri düşünecek insan gitmiş politikada medet ummuş veya politikayla çok fazla ilgilenmiş iş saatlerinde. Çünkü başka bunu açıklaması yok. İşini yapmamış. Ben hatırlarım sanayide, Aydın sanayisinde naylonları toplarlardı. O zamanlar naylonlar çok büyük paraydı. Naylon diye bir şey yoktu her tarafta. Eritirler ve çocuk bebek yaparlardı. Ben bile hayret etmiştim. Bu zehirli maddeleri nasıl izin veriyorlar? Hatta çocuk aklıma bile düşünmüştüm. Bu çöpleri, pis şeyleri çocukların eline oyuncak olarak nasıl verebiliyorlar, nasıl veriyorlar, güveniyorlar diye. Ben olsam bununla oynamam vesaire diye düşünmüştüm. Elbette ben onun kirliliğine göre öyle konuşmuştum. Ama gene de doğru düşünmüşüm. Çünkü plastik çok zehirliymiş ve ne olduğu belli değil. Hepiniz de biliyorsunuz. Her plastik her yerde kullanılmaz. Sonuçta çocuk aklımla dahi bir şekilde ben düşünebilmiştim. İşte bunlar da bunun gibi konularda hiç kimse bir şey düşünmemiş. Orada merdiven altı mı artık, izinli mi, izinsiz mi, sen ne yapıyorsun burada diyen olmamış. Veya yönetmelikte yoksa bile bunu açıklığa kavuşturmamış kimse o sorumlular. O adam da birçok çocuğumuzu muhakkak zehirlemiştir. Zehirli atık onlar. O çocuk naylon oyuncakları ağzına da sokmuştur.
Gözüne de sokmuştur, yüzüne de sürmüştür. Hepiniz de biliyorsunuz. Parmaklarında yalamıştır. Birçok şeyi yapamadıkları için, yapmadıkları için onun acısını çekiyoruz. Artı imar ıslah da yapılamamış ülkemiz. Yollarımız yok, köprülerimiz yok, eğitimi yayamamış, yapamamış o kişiler. Hiç sormamış ki bu kılık kıyafet bu köylünün, bu fakir insanı alacak parası var mı? Teşvik ve özendireceğine mecbur etmiş. Hatta dayakla, kötü davranarak yapılacak bir işi bile, gerçekleşecek bir işi bile gerçekleşmez hale getirmişler. Bu beceriksiz yöneticiler yüzünden. Ben öyle görüyorum. Bir ülkede eğer cahil halk çoksa, okuru yazarı yoksa, düşükse o halkın da elitleri, okumuşları, profesörleri nerededir, nerede diye ben sorarım. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz, onlar öğretmekle meşgul değil, halkı aşağılamakla meşguldüler. Kıyafetini bakarak neredeyse küfür ettiler, ayrımcılık yaptılar. Görevlerini unuttukları için oluyor zaten bu. Ne oluyorsa, ne yapamıyorsak bütün asıl sebep bu. Ben öyle görüyorum. O yüzden ülkemizde hiçbir ne standart olmuş, ne icraat olmuş, ne iki taş üzerine taş koyabilmişiz. Birisi gelmiş yıkmış zaten taş koymak isteyenleri. Onu da biliyoruz. Hala da aynı zihniyet devam ediyor. Hayatın gerçeklerinden kopuk insanlar bizi yönetmiş. Görevlerin ne olduğunu hala daha bilmeyenler var. Özellikle bu şimdiki muhalefet partisi kadrolaştığı için bürokrasinin, kurumların içinde bunların zihniyeti kurumlara da geçmiş, bulaşmış, hala daha o zihniyet o partiden atılamıyor. Onun kavgasını veriyorlar. Anlamak da istemiyorlar. Farkındasınız ve her türlü desteği o kendini aydın, elit diyen kişiler onlara veriyor ve bu şekilde aydın, önder, elit zannediyorlar kendilerini, alim zannediyorlar. Değiller, hiç değiller. Bu duruma nasıl düştüler, nasıl düştük diye eleştiri yapmazsanız olacağı bu. Tarkan gibi bir adam biliyorsunuz ayrımcılığı körükleyen hareketler içinde. Bunu eleştirince karşı taraf doğruyu da yanlışı da arkadaşlar eleştiremiyoruz, konuşamıyoruz. Çünkü hemen damgayı alnımıza yiyoruz veya o damga bizim elimizdeyse biz yapıştırıyoruz karşı tarafın alnına. Ukrayna'da savaş oluyor. Maalesef bütün dünya, Finlandiya medyası, Türk medyası da buna dahil, sanki bir film seyreder gibi, bir bilgisayar oyunu oynanıyormuş gibi bakıyoruz. Öyle gösteriyorlar, öyle göstermek istiyorlar. Aslında her gün orada insanlar acı çekerek ölüyor, aç, susuz. Bunların hiçbir haberi yapılmıyor, geliniyor.
Bu kadar da kavga olmaz diyorum. Yazık oradaki insanlara, yazıklar olsun insanlığınıza. Avrupa'nın da Amerika'nın da kendini medeni gören Türkiye'deki aydınlarında. Recep Tayyip Erdoğan çok büyük projeler yapmış. Maalesef yap yap bitmiyor. Eksik o kadar çok ki halka bile sıra gelmedi. Çünkü bu 100 yıl boyunca bu ülke için taş üzerine taş konmasını engellemişler. Hep paraları cuk cebe atmışlar, cuk yemişler, Tarkan gibi insanlara yedirmişler, aralarında paylaşmışlar. Hala da paylaşmaya devam ediyorlar. Adam çıktı, temel atmama töreni düzenledi ya. Gözünüzün içine baka baka. Bir de oraya birçok kişi gitti, toplandı ya. Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sizin gözünüzün içine baka baka siz enayisiniz diyor. Enayisiniz diyene şakşaklıyorlar orada ya. Lütfen yatırımlara karşı gelmeyin. Hepimiz bir şekilde bundan faydalanacağız. 100 yıl boyunca Atatürk'ü hariç tutuyorum. Hiçbir şey yapılmamış, engellenmiş. Hiçbir şey, ne düzen, ne imar, ne ıslah edilmiş ülkemiz. Mış gibi yapılmış her şey. Herkes parasını almış. Çeşmenin başında kavga etmiş, kavga etmiş, gelmiş. Onlarla geçirdik bütün ömrümüzü. Benden önceki nesil de aynı şekilde öyle geçirdi. Artık bundan sonra geçirmeyelim. AB hala daha direniyor. Amerika hala daha direniyor. Bu yatırımlar ben tahmin edebiliyorum birçok yatırımcının iştahını kabartıyor. Türkiye Avrupa'nın dibinde, her şey hazır. Yollar, altyapılar, ulaşım vesaire kilit yerdeyiz. Bunları anlatmam gerek yok. Ama nedense çökmek istiyorlar gibime geliyor. Avrupa Birliği kilidini açamıyoruz. Kilidi açmıyor Avrupa Birliği. Bu son Avrupa Parlamentosu raporunda da bunu gördük. Nelerin kavgası veriliyor, nelerin pazarlığı yapılıyor. Elbette bunu en iyi Erdoğan biliyor. Bir şeylerin kavgası, pazarlığı yapılıyor. Bunlar anlaşılmadığı için Türkiye'ye hala daha ekonomik olarak sıkıştırıyorlar gibime geliyor. Ama bu ilelebet devam etmeyecek. Yeter ki Erdoğan'ın arkasında duralım. Eğer Erdoğan'ın arkasında durmazsak adamlar çökecekler. Arap petrollerini çöktükleri gibi bizim de ülkemize çökecekler. Zaten 100 yıldır neredeyse bizim kaynaklarımızı eme eme iliklerimize kadar emmişler, öyle diyebilirim. O yüzden zaten bu enflasyonları, hayat pahalılığını vesaireyi yaşamaktayız. Böyle olunca da birçok Türk ekonomik sebeplerden, siyasi sebeplerden deyin, herkesin kendine göre bir sebebi var. Ülke dışına bu beceriksiz yöneticiler yüzünden gitmek zorunda kalmışlar. Birçok kişi bu ne güzel genç kaynağımızı paraya Çevireceğine biz gitmişiz Almanya'ya, İsveç'e, Fransa'ya iş gücü olarak vermişiz. Bizim ticari adamlarımız, yöneticilerimiz hakikaten beceriksizmiş. Hala daha beceriksizler. Asgari ücretle bu ülkenin %70'i dediler herhalde. Yani büyük oranda bir kesimi, çalışan kesimi çalışıyor asgari ücretle. Bu ne demek oluyor? O kişilere ürettirdiğiniz malı değerinde satamıyorsunuz. Değerinde satamayınca da o kişinin hak ettiği parayı veremiyorsunuz. İkinci seçenek ya da siz onların sırtından geçiniyorsunuz. Onları kullanıyorsunuz. Hala daha devam etmek isteyenler var bu eski kafayı. Sosyal medyada görüyorum. Yobazlar bilmem neler diye tarikatların bütün kötü taraflarını paylaşıyorlar. Doğru yanlış o değil benim buradaki eleştirmek istediğim. Madem onlara karşı bir antipatim var ya da onların doğru olduğunu inanmıyorsun, yanlış yaptıklarına inanıyorsun. Niye reklamlarını yapıyorsun? Ben dahi bilmediğim kişiler sizler tarafından nasıl biliniyor? Yani sıradan insanın bilmediği şeyler, haberim bile yok öyle insanların olduğunu. Elbette gözümüz açılsın ama hep de reklamı da yapılıp durulmaz ki bunların karşısında durur gibi o kişilerin bazen de antipati size dönüyor. Çünkü öyle bir aşırıya kaçıyorsunuz ki siz de laiklik sanki sadece İslam düşmanlığı gibi aksediliyor sizler tarafından, bilinerek bilinmeyerek. Bu ülke İslam ülkesi, Müslüman çoğunluğu. Bunun hassasiyetlerine, bu halkın hassasiyetlerine dikkat edin. Karşı tarafa çamur atacağız ya da karşı tarafın kötü özelliklerini millete anlatacağız derken kantarın topuzu kaçıyor. Maalesef bu da bir gerçek. Onlar da bizim ülkemizin bir gerçeği. Siz onları kötülemekle aynı geçmişte yaptığınız hataları yapıyorsunuz. Neden de eskiden başörtülüye öcü gibi baktınız, dışladınız. Şimdi aynı şekilde tarikatları dışlıyorsunuz. Onları siz kazanacağınıza, bu böyle olmaz, doğrusunu anlatacağınız halkımıza tukaka diyorsunuz. Tukaka onlara derken onun da o tarikatında üyelerine, saf temiz üyelerine hakaret ettiğinizin farkına varmıyorsunuz. Aynı hataları hala daha yapıyorsunuz. Bu defa başka türlü anlaşılıyor. Başkalarına karşı, başka dine hoşgörülüsünüz, İslamiyet'e değilsiniz. İstediği gibi dine inanabilir. Din özgürlüğünden bahsediyorsunuz ama sizin özgürlüğünüz başka özgürlük. İşte buralarda çok yanlışlar yapıyoruz. Özellikle mi yapıyorlar bu paylaşımları reklam olsun diye, böyle gündemde biz de olalım diye mi yapıyorlar?
İnsanları kendilerini yönlendirmek, yöneltmek için mi yapıyorlar anlamış değilim. Artık kabak tadı verdiniz yani. Eski hatalar, aynı kafa. Bunu da öğretmenler yapıyor, onu da söyleyeyim. Hep öğretmenler her şeyi çok iyi biliyorlar. Bir bok da bilmiyorlar. O tip öğretmenlerden bahsediyorum. Hala daha aynısınız ya. Sizin yapacağınız iş o kişilerin pençesine düşen kişileri kurtarmak, eğitmek. Bu şekilde kimsenin gözünü açamazsınız. Ama bu fosiller gidecek. Bunlar artık son çırpınışlarıdır diye ben düşünmekteyim. Ve gitmelerinin de zamanı geldi. Bugün üzüldüm, üzgün bir haber aldım. Bu haber Finlandiya ile ilgili. Bir Fin kadın vardı. Yıllarca beraber çalıştık. Aynı iş yerinde. O kadar çok iyi tanımıyorduk elbette ama karşılaştığımızda hep selam verirdik. Nasılsın, iyi misin? O kadar fazla bir şey yoktu aramızda ama hep selam verirdi. Sonra o kadın emekliye ayrıldı. Ben de işten ayrıldım. İşten ayrılırken hatta duymuştum. Bölüm şefim, bölüm müdürüm demişti bu kadın Türkiye'de yaşıyor demişti. O kadından bahsetmiştik. Hatta o bölüm şefi de ölmüş. O gene ayrı bir konu. Alanya'da Finlandiya'nın 100. kuruluşunun kutlamalarına katılmıştım. Orada rast gelmiştim o kadına. Dünya küçük demiştik, gülüşmüştük. Orada yaşadığını söylemişti. Ve bugün de öğrendim ki Fransa'da vefat etmiş ve orada Fransa'da defnedilmiş. Kızı orada yaşadığı için. Üzüldüm, çok üzüldüm. Kızı, onu da tesadüfen öğrendim. Kızı Facebook'tan arkadaşlık göndermişti. Bakmıştım şöyle Facebook'ta bu kim, neyin nesidir diye. Baktım Yunan bayrağı var. Yunanistan'la bağlantıları nedir bilmiyorum ama kadın Finlandiya'dan, bilmiyorum annesi biraz sıradan Finlere benzemiyordu ama isim Fin ismiydi. Sıradan Finlere nasıl benzemiyordu? Benim gibi koyu saçlı bir kadındı herhalde, eğer saçlarını boyamıyorsa onu da bilemeyeceğim ama teninden anlayabiliyorsunuz. Teni Finlerin, tipik Finlerin teni gibi değildi. Bize benziyordu. Akdeniz insanına benziyordu. Öyle diyebilirim. Tabi burada düşünemiyorsunuz. Şey de olabilir diyorsunuz. Burada Romanlar var burada. Belki Roman da olabilir. Kırma da olabilir. Yani Melez de olabilir diye düşünüyorsunuz. Hala daha bilmiyorum ama sonuçta kızı büyük ihtimal ya Yunan'la evli, bilemeyeceğim. Yunanistan'la bağları var ama çözemedim. Arkadaşlık isteği gönderince öğrendim bu kim diye bakınca profiline. Büyük ihtimal annesinin arkadaşları bilsin diye bu şekilde bir yola başvurmuş ama üzüldüm sonuçta. İnsanlar teker teker geldikleri yere geri dönüyorlar. Herkes sırasını bekliyor herhalde ama hiç kimse de gitmek istemiyor. Gene çenem düştü. Umarım sizi sıkmamışımdır. Neyse, fazla vaktinizi almadan bu videomu bitireyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.